Kime Konuşunca siyasi oluyor değil mi?
Aa, dur bir.
Konuşacağız siyaset olur.
Hele bir Türk polisini de çekelim, Türk polisini de çekelim nasıl yandaşlık yaptığını.
Heh.
Onu da çekelim.
Sen sen ne yaptın bak camımızı kırdın.
Konuşunca konuşunca siyasi oluyor.
Bakalım ne bu? Ha bütün camları kırdılar.
Bak cam cam.
Bu değil mi al sana?
Sen de çekeyim. Yo yo çekeceğim, sen de çekeceğim.
Gelin çekin.
Aa bak bak işte.
İşte devlet baba bizi koruyor. Bak camları görün.
Ki
Halk, camdaki insanlar görün.
bak cam parçalarını.
Sadece Kürt olduğumuz için bu. Bak bu kadar polis var. O kadar insanı zapt edemedi. Ama biz on kişiyiz on. Onlara bak. Nerede girip it sürüler toplamış üstümüze salıyorlar. Bak onca polissiniz, devletsiniz. Bir insanı bu kadar evi koramıyorsunuz. Ev dedik, evin içine girdik.
Utanın utanın. Manzarayı görün. Yüz kişi on kişiye saldırıyor.
Manzara görün. Bak neden yıllardır böyle bu halk böyle.
Bu kahpeliktir kahpelik, başka bir şey değil.
Bu halk, bu halk niye daha çıkıyor biliyor
Anlayın artık.
Devlet, devlet
musunuz? Al işte bu.
Sonra da dağa çıkıyorsunuz diyorsunuz.
adam yüz kişiyle
Dağa da çıkar, Kürdistan'a da gider, Kandil'e de gider.
Şimdi siz olsanız, siz olsanız daha mı çıkarsınız? İsyan mı edersiniz? Yoksa böyle mahkum olmaya, ezilmeye mi göz yumarsınız? He?
görün görün. Yüz kişi on tane Kürt'e saldırıyor.
Bak sadece okula gelmişiz okumak için.
Sözde neymiş?
Kürt olduğumuz için.
Vatan kurtarma. Siktirsin gitsin vatan için gelip Kürt mü öldürecek burada? Bak devlet koruyor bak.
Ha beni öldürdü.
İşte yandaş polisler de bu şekil koruyorlar onlar.
Türkiye kurtuldu mu? Sorun yok mu oldu? Gelip beni öldürsünler. Vallahi canımı ortaya koyacağım. Eğer sorun bitecekse gelip beni öldürsünler.
Yok yok la bizim arkadaşlar var.